Sanayici nasihat alıyor. <laughs> Yani böyle atıyorlar ya. Şöyle olmuş da böyle olmuş da şu kadar para dağıtmışlar da. Kardeşim sanayiciye ne verdin sen? Kime, kime verdin? Sanayiciye ne verdin ya? Hı? Yok, sanayici yok, nasihat. Çünkü hele e, böyle e, sendikalı işçi çalıştıran vesaire e, çok az kaldı zaten. <laughs> Onlar zaten nasihat alırlar. E, sanayici, halbuki ne lazım? Sanayici lazım, üretim lazım. Üretime destek e, yapma. En son işte şimdi para kurulu toplantısı meselesi var. Efendim zorunlu e, mevduat karşılıkları oranlarını düşürecekler. Böylece e, bankalara daha fazla bankalar devlete yatıracaklar, parayı yatırmayacaklar. Onu da ne yapacaklar? E, hesapta işte tüketiciye kredi olarak verecekler. Bunların hepsi parasal genişlemedir. Ve bu bunların hepsi e, nereye götürür?
Türkiye'yi nereye götürür bunlar?
Çok beklenmedik oranda bir devalüasyona götürür. Çok ama. Yani bu, bu görüş, bu düşünce e, yani e, dolar on bin lira olur. En iyi ihtimalle. Bak, en iyi ihtimalle. Çünkü kafasına kafasına vuruyorsun doları. Ya nereye kadar üç kağıt ekonomisiyle ülkeyi yönetirsin ya?